Kolay gelsin teyze.
Sağ olasın kuzum.
Yine ne yapıyorsun?
Yağ yapıyorum, tereyağı yapıyorum.
Allah Allah.
Kaymaktan. Kaymak aldım, tereyağı yapıyorum.
Kaymaktan tereyağı. Bir bakabilir miyim? Çekeyim şöyle bir. Ha, bu kaymak mı oluyor şimdi?
Evet, kaymaktan tereyağı yoğuruyorum.
Anladım. İyi.
Çok lezzetli.
Hadi yap da yiyelim bakayım bir.
Tamam, bir yoğurayım da. Yoğura yoğura bu iyice toparlanır.
Bu tereyağı oluyor yani bildiğin.
Evet. Yoğurdu, yoğura yoğura toparlanıyor. Bu daha uygun oluyor ya.
Anladım. Şimdi ne yapıyorsunuz?
Şimdi yağımızı yıkıyoruz.
Tamam.
Yağımızı yoğurduk, güzelce oldu. Ondan sonra da iyicene soğuk suyuna yıkıyoruz. Bak bu dolaptan
Evet.
Buz gibi.
suyu aldık, yıkıyoruz.
Evet.
Dolaptan yapıyorsunuz
Evet.
Tabii tabii soğuk suyunu.
Evet.
soğuk suyunu.
Soğuk olacak suyu.
He. Soğuk suyuna yıkayacağız. Mis gibi olacak.
Tamam Emine abla. Şimdi
Bunu böyle 3 defa yıkayacağız. Ayranı iyice gidinceye kadar, durusu oluncaya kadar yıkayacağız.
evet.
Anladım.
He.
Sonra ne yapacaksınız?
Sonra dolaba atacağız. Birazını tuzlarız.
Evet.
Yemeklerimize, pilavlarımıza.
Evet.
Birazını kahvaltılık.
Kahvaltıda.
Şöyle rafları falan göstereyim. Eski raflardan.
Evet, benim evim eski.
Evet.
Annem verdi. Allah razı olsun.
Anne evi burası. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Burası anne evi.
Getirdim, bir daha döktüm. Yıkamayacağım.
Aşağı gözümüzde.
Peki burada ne var teyze?
Nerede? O ekmeğimiz.
Ekmek.
Yufka ekmeğimiz.
Ha, geçenki yedirdiğin bana.
Evet.
Anladım. Evet. Ocağı falan görüyorsunuz.
Yıkayayım hepsi. Başka durulandı iyice, ayranı gitti bak. Suyu dupduru oldu. Mis gibi. Tertemiz.
Şimdi bu dolaba mı koyulacak?
Evet.
Poşetlenip konacak azar azar.
Poşetleri koyacağız.
Tamam.
Çıkarıp çıkarıp oradan kahvaltıda yiyeceğiz.
Anladım. Hadi izleyelim bakayım.
Dolaba koyacağız orada.
Şimdi poşetliyorsunuz.
Evet.
Evet, poşetliyoruz şimdi.
Anladım.
Böyle bu şekilde dolaba koyacağız buzluğa.
Köfte gibi yapıyorsunuz.
Şöyle şu şekilde dolabımıza koyacağız.
Yani
Ondan sonra
Evet, anladım.
sıkılır da
çıkarıp çıkarıp yiyeceğiz.
Evet.
sıkma da konulur da şey yap.
Evet, şöyle.
Orijinal tereyağı.
Evet. El yapımı.
El yapımı.
Evet.
Anladım.
Gördüğünüz gibi orijinal tereyağı.
Kahvaltılık kahvaltılık ayırdım böyle.
Kaymaktan yapılmış. Evet.